Tarihin ilginç şaşırtıcı tarafları. Birinci Napolyon kısa boylu değildi. Aslında 169 cm boyundaydı. O dönemin ortalamasına göre normaldi. İngilizler onu küçük göstermek için kısa diyorlardı. İkinci mumyalar doğal ilaç olarak kullanılıyordu. Orta Çağ Avrupa'sında insanlar öğütülmüş mumya tozunu ilaç niyetiyle içiyorlardı. Üçüncü Roma İmparatoru Caligula atını senatör yapmak istemişti. Gücünü göstermek ve insanlarla alay etmek için. Dördüncü Birinci Dünya Savaşı'nda futbol oynandı. 1914 Noel gecesi. Alman ve İngiliz askerleri cephede geçici ateşkes ilan edip birlikte futbol oynadılar. 5. Çin Seddi uzaydan görünmez. Bu yaygın bir efsanedir. Astronotlar çıplak gözle görünmediğini söylüyor. 6. Hitler'in yeğeni Nazizme karşı savaştı. William Hitler adlı akrabası, ABD ordusunda Almanya'ya karşı savaşmıştır. 7. Tarihin en kısa savaşı 38 dakika sürdü. 1896'da Zanzibar ve İngiltere arasında yaşandı. Böyle ilginç videolar izlemek isterseniz kanalımıza göz atmanızı tavsiye ederim.